Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme yani tekrar grubu ad olarak kullanılmıştır? Akşama doğru kalabalık yavaş yavaş dağıldı. Buradaki yavaş yavaş zarf görevinde kullanılmıştır. Malda, mülkte gözü olacak birine benzemiyordu. Mal ve mülk sözcükleri ismin D halini almıştır. Öyleyse burada isim görevindedir. Doğru cevap B şıkkıdır ama diğerlerine bakalım. İrili ufaklı hayvan. Nasıl hayvan? İrili ufaklı hayvan burada sıfat e, görevindedir. Onları parkta sarmaş dolaş yürürken gördüm. Sarmaş dolaş burada nasıl yürürken gördüm? Sarmaş dolaş zarf görevindedir. Doğru dürüst iş. Nasıl iş? Doğru dürüst iş sıfat görevindedir. A ve D de zarf, C ve E de sıfat görevinde iken ikilemeler B şıkkında isim görevindedir. Doğru cevap B şıkkıdır. Aşağıdakilerin hangisinde tamlananı tamlayanından önce söylenmiş bir isim tamlaması vardır? Bunlar daha çok devrik cümlelerde karşımıza çıkıyor. Hemen isim tamlamalarına bakalım. Ülkemizde oldum olası macera romanlarının okuyucusu çoktur. Macera romanlarının okuyucusu zincirleme isim tamlamasıdır ama tamlayan ve tamlanan e, yer değiştirmemiş. E, bunu söyleyebiliriz. Okul müdürlerine başarılarından dolayı dünkü törende ödül verildi. Okul müdürleri bir isim tamlamasıdır ama tamlanan tamlayandan önce söylenmemiştir. Sarıyer'in en güzel caddelerinden birinde dükkan açmış. Sarıyer'in caddeleri ve caddelerinden biri. Burada zincirleme isim tamlaması vardır ama tamlayan tamlanandan önce söylenmemiş. Sıcaklığı ortalığı yakmaya başlamıştı Temmuz güneşinin. Temmuz güneşinin sıcaklığı tamlayan ve tamlanan yer değiştirmiş. Doğru cevap D şıkkıdır. Aşağıdakilerin hangisinde bir isim tamlaması bir sıfatla nitelenmiştir? Şimdi A şıkkındaki isim tamlamasına bakalım. Gece vakitleri ama herhangi bir şekilde sıfatla nitelenmemiş. Öyleyse bu olamaz. Herkesin hikayesi. Burası bir isim tamlaması ama sıfatla nitelenmemiş. Bu da olamaz. Sonbahar akşamı bir isim tamlamasıdır. Nasıl sonbahar akşamı? Serin sonbahar akşamı. İsim tamlaması sıfatla nitelenmiştir. Dursun. Yaşlı adamın vefasız çocukları. Adamın çocukları bir isim tamlamasıdır. Ama hem tamlayan hem de tamlanan sıfat almıştır. Bizden bu istenilmiyor. Kuş kafesi E şıkkında bir isim tamlamasıdır. Ama herhangi bir şekilde sıfatla nitelenmemiştir. Dolayısıyla C şıkkı bir isim tamlaması sıfatla nitelendiği için doğru cevaptır.
Aşağıdaki cümlelerde geçen birleşik sözcüklerden hangisi iki adın birleşmesiyle oluşmuştur? Karanlıkta ateş böceklerinin gösterisi tarif edilemeyecek kadar güzeldi. Burada ateş böcekleri ayrı yazılan birleşik kelimelerdendir. Ateş ve böcek her ikisi de isimdir. Öyleyse doğru cevabımız bu olacaktır ama diğerlerine bakalım. B şıkkında yapboz iki fiilin birleşmesiyle oluşmuştur. Sağ bek sıfat tamlaması şeklinde oluşmuştur. Alabalık sıfat tamlaması şeklinde oluşmuştur ve birçok da yine sıfat tamlaması şeklinde oluşmuştur. İki adım birleşmesiyle C, D ve E şıklarındaki birleşik fiiller oluşmamıştır. Sadece iki adım birleşmesi A seçeneğindeki ateş böceğinde olmuştur. Bu yüzden doğru cevap A seçeneğidir. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tamlayanı ile tamlananı yer değiştirmiş isim tamlamaları vardır. Baharın sinesi, kanaryaların şarkısı var. İsmin bütün durumlarına örnek alacak sözcükler kullanılmıştır. İçimden isminden hali, parçayı ismin i hali. Kalbimde ismin D hali, sine sine ismin E hali. Somut isim vardır. Bakalım mehtap, yıldız bunlar somut isimdir. Tamlanan sıfatla nitelenmiş isim tamlaması vardır. Şimdi baharın sinesi bir isim tamlamasıdır ama nasıl baharın sinesi? Islanmış sinesi. Şimdi bahar tamlayan, sine tamlanandır. Ama ıslanmış da burada ne yapmıştır? Tamlananı niteleyen bir sıfat olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunu da görebiliyoruz. Küçültme eki almış isim vardır. Küçültme eki almış isim yoktur. Bu yüzden doğru cevap E şıkkıdır. Zamirler de isim tamlamasında tamlayan veya tamlanan olarak görev alabilir. Aşağıdakilerin hangisinde bu açıklamayı örnekleyen bir tamlama vardır? Zamirler sıfat olacak. Bakalım, onun kardeşi bir isim tamlamasıdır. Onun sözcüğü burada e, tamlayan görevindedir ve zamirdir. Bizden istenen buydu. O yüzden doğru cevap A şıkkıdır. Peki diğerlerine bakalım. Olay yeri bir isim tamlamasıdır ama zamir yoktur. Arabada unutulan bavulu ne yapacaklarını bilemediler. Burada bir isim tamlaması yok. Kapının önü isim tamlamasıdır ama bu isim tamlamasında zamir yok. Otobüs durağında bir isim tamlamasıdır ama zamir yoktur. Bu yüzden A seçeneğindeki onun sözcüğü zamir görevindedir. Onun sözcüğü zamir görevinde ve tamlayan görevinde olduğu için doğru cevap A şıkkıdır. Aşağıdakilerin hangisinde dendan hal eki tamlayan eki görevinde kullanılmıştır? Şöyle örnek verelim.
Öğrencilerden biri. Buradaki dendan eki yerine tamlayan eki ın, in, un, ün getirebilir miyiz? Öğrencilerin biri. Evet, getirebiliriz. Öyleyse böyle bir şey bulmamız isteniyor. Yani dendan gördüğümüz yere e, tamlayan eki ın, in, un, ün getireceğiz. İçinizden biri. İçinizin biri e, benim emanetim olacaktı diyor. Evet, burada içinizden biri derken burası bir isim tamlaması kurmuş. Tamlayan eki görevindedir. Öyleyse doğru cevap A şıkkıdır. Ama diğerlerine bakalım. Korkudan. Burada zarf görevindedir. İçten gülümseme sıfat görevindedir. Sıkıntıdan, yani patlamak üzereydi, sebep oluşturmuş, zarf görevindedir. Radyodan e, isim görevindedir ama tamlayan eki görevinde değildir. E, dolayısıyla A şıkkında tamlayan eki görevinde olduğu için doğru cevap A şıkkıdır. Aşağıdakilerin hangisinde farklı türde bir ad tamlaması vardır? Mercimek çorbası belirtisiz isim tamlaması. Şehir hayatı belirtisiz isim tamlaması. Kan davası belirtisiz isim tamlaması. Gönül yarası belirtisiz isim tamlaması. İsteklerinin sonu belirtili isim tamlaması. D seçeneğinde farklı bir türde tamlama vardır. Bu yüzden doğru cevap D şıkkıdır.